Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle LGS çalışma serimize devam ediyoruz. Köklü sayılarda işlemler konusuna geldik. Yani çarpma, bölme, toplama, çıkarma konularını işleyeceğiz. Bu hafta malum sınav haftasınız biliyorum. Ondan dolayı sınav videomuzu ben geçen hafta yayınladım. Bütün konuları genel olarak tekrar ettiğimiz ve örnek sorular çözdüğümüz güzel bir videoydu. Eğer onu izlemediyseniz sınavdan önce öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Unutmazsam yukarıya link ekleyeceğim ya da aşağıda açıklama kısmında linki olacak sevgili gençler. Hiç olmadı kanalın ana sayfasına giderek de ulaşabilirsiniz. Sınavdan önce kesinlikle onu izleyin. Bu yılki LGS derslerimizi Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defteri üzerinden yapıyoruz sevgili gençler. Alıştırmaları güzel, ödevleri de oradan veriyorum. Dilerseniz beni buradan takip edebilir, ödevlerinizi buradan yapabilirsiniz. Ya da dersi benden dinledikten sonra verdiğim ödevleri kendi kitaplarınızdan yapabilirsiniz. Bu arada video sonunda sorduğum soruyu da cevaplamayı unutmuyorsunuz. Anlaştık? Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak adına aşağıdan bildirimleri açıyorsun. Konu isteklerini yoruma yazıyorsun. Kalemini, kağıdını hazırlıyorsun. Önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Her dersimizde olduğu gibi öncelikle geçen hafta video sonunda size sorduğum sorunun cevabını hemen birlikte bulalım. A kök B eşittir 48 olduğuna göre A ve B doğal sayılarının toplamı en az kaçtır diyor. Burada yazabileceğimiz bütün A kök B'leri bulacağız. Öncelikle kök 48 sayısı 1 kere 48 olduğundan dolayı dışarıya 1 diye çıkar, 48 içeride kalabilir. O zaman A artı B buradan 1 ile 48 topla 49 olabilir. İkinci ihtimal 2 kere 24 çıkmaz. Zaten 2 tam kare değildir. 4 kere yapabilirsin. Yani içeride 4 kere 12 yazarsın kök içinde. 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 12 olarak yazılabilir. Buradan 2 artı 12'den A artı B'yi 14'te bulabiliriz. Bak azaldı biraz değil mi? Bir başka ihtimal yine tam kare sayıları düşünürsen 4 var. Sonra 9, 9 olmuyor. 16 var. Mesela 16 kere 3 de 48'dir. Buradan 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 3 oldu. 4 ile 3 topla 7. 7 de olabilirmiş. Onun dışında başka tam kare ile çarpım şeklinde yazamıyoruz. Buradan zaten en küçük sayıyı 7 olarak bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. Ödevlerimiz 63, 64, 66, 67, 70 ve 71 bütün soruları çözecektiniz. Bu konu biraz geniş sevgili gençler. Köklü sayıların da temeli olduğundan önemliydi. Kendi kitaplarından soru çözecekler de en az 3 test çözeceklerdi. Umarım herkes ödevini yapmıştır. Bu çarpma, bölme, toplama, çıkarmada başarılı olmak adına da sizin bu konuları öncelikle bilmeniz gerekiyor. Bu video bir önceki videomuzu da izlemediyseniz yine açıklama kısmında 8. sınıf video listesi var. Oradan ulaşabilirsiniz. Köklü sayılarda 4 işlem çarpma işlemiyle başlayacağız. Aslında diğer işlemlere göre kolay. Yani üslü sayılardaki işlemlere göre çok kolay.
Temel bir kural var. Diyor ki çarpacaksan dışarıdakileri birbiriyle, içeridekileri birbiriyle çarp. Olay bu kadar basit. Bak şimdi burada A ile B'yi çarptık, dışarı yazdık. Burada da X ile Y'yi çarptık, içeri yazdık. Daha sonra içerideki dışarıya çıkabilecek şekilde oluyorsa bir kısmını dışarı çıkarıyorsun. O şekilde işlemini tamamlıyorsun. Hemen bakalım örneğimize. Mesela kök 5 ile kök 6'yı çarpacağım. Dışarıda sayı var mı? Yok. Bazen dışarıda sayı istiyor senden. O şunu da unutma. Bak dışarıda eğer sayı yoksa dışarıda 1 yazıyordur. 1 kere 1, 1 yazarsın ama burada gerek yok. Burada kök içinde 5 ve 6 olduğu için içeride 5 ile 6'yı çarpıyorum. 5 kere 6, 30 diyorum. Tamam, olay bu şekilde. İkinciye gelelim. Bak dışarıda 2 ve 7 var. 2 kere 7, 14. Kök içinde 3 ile 5 var. 3 kere 5, 15 diyorsun. Ardından 15 dışarı çıkar mı? Parçalanır mı? Parçalanmaz. Cevap bu şekilde kalıyor. Bir sonraki. Burada 4 var. Bunun dışarısında sayı yok. Ne yapabilirsin? İki ihtimal var. 1. Dışarıya 1 yazabilirsin. İkinci ihtimal bu 8'i parçalayabilirsin. 8'i a kök b şeklinde yazmayı öğrenmiştik. Nedir bu? İçeride 4 kere 2'dir. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Yani bu 2 kök 2 demektir. Tekrar yazarsak eksi 4 kök 2 çarpı 2 kök 2 şeklinde yapabiliriz. Buradan da artık çarpabiliriz. Kök dışları birbiriyle eksi 4 ile 2'yi çarp eksi 8. Kök içinde 2 kere 2 4. Burada da 4 dışarıya nasıl çıkacak? Artık kökten kurtulmuş olacak. 2 diye çıkacak. Eksi 8 çarpı 2 olacak. Bak kök bitti. Buradan da eksi 16 çıkacak. Tamam. Mevzuyu anladın bu şekilde. Bunu örnek olarak yani problem olarak da sana sorabilir. Bu tarz sorularda ne yapacaksın ona da bakalım. Kenar uzunlukları 16 kök 20 ve 21 kök 5 olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlaya ekim yapılacaktır. Ekim yapılacak olan tarlanın alanı kaç metrekare olduğunu bulun. Yani kısaca çarpma işlemi yapacağız. 16 kök 20, 21 kök 5. Bak az önce dediğim gibi istersen bu kök 20'yi parçalayabilirsin. Şurada kök 8'de yaptığım gibi. Ya da direkt çarpabilirsin. Çarpalım. 16 kere 21 yapacağım. Şurada çarpalım. 21, 16 şöyle yazalım. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12. Elde yok. Burası da 21. Topla 6, 3, 3. 336 çıktı. Eşittir. 336 çarpı kök içinde kök 20 ile kök 5'i çarpacağım. 20 kere 5 100 yapar. Bak burada 100 çıktığına göre 100 de dışarı çıkan bir sayı mı? Evet. Çıkmasaydı bırakacaktı ama 100 dışarı çıkıyor. Direkt 10 diye çıkıyor. Yani şu ifade 10'a eşittir. 336 çarpı 10 yani 3360 cevabına ulaşıyoruz. Çarpma işlemi dediğim gibi kolay bir işlem. Bu çarpma işleminde son yıllarda işlemin içine katılan bir kavram var sevgili gençler. Çarpımlarını doğal sayı yapan çarpanları bulma mevzusu. Olay şu şekilde.
Eğer bir kareköklüyü başka bir kareköklüyle çarptığında kökten kurtulsun, doğal sayı olsun istiyorsan kök içlerinin aynı olması lazım. Bak buradaki gibi x x olması gerekiyor. X x ne yapar? Mesela kök 5 çarpı kök 5 dersen 5 kere 5 25 yapıyor da 5 diye çıkıyor. Yani kök içi aynı olan kök 6 çarpı kök 6 kök 36'dır. O da 6 diye çıkar. Bu mantıktan dolayı sadece kök içi aynı olan ifadeyle çarparsan onu doğal sayı çarpan yapıyor. Doğal sayı yapıyor. Sorumuza bakalım. 24 ile hangi sayıların çarpımının doğal sayı olacağını bulalım. Öncelikle kendisiyle çarparsan yani 24, kök 24 ile çarparsan olur. Bu 1. Bundan sonraki süreç nasıl işliyor? Şu şekilde yapıyorsun bak. 24'ü a kök b şeklinde yazabileceğin bütün ihtimalleri düşünüyorsun. Az önce bir soru çözmüştük hatırlarsan. Bak ne dedik? Kök 24 1 kere 24 yapabilir. Bundan dolayı kök 24 ile çarparsam olur. Bak burada verdiğim örnek. İkinci ihtimal. Ben bunu içeride tam kare olarak düşün. 4 kere 6 yazarım. 4 kere 6, 4 çarpı 6. 4 dışarı 2 diye çıkar. Yani bunu 2 kök 6 olarak yazarım. O zaman bunu tam kare yapacak olan ifade nedir? Benim bunu doğal sayı yapması için kök 6 ile çarpmam gerekiyor ki bu kök 6'dan kurtulalım. Neymiş? Kök 24 ve kök 6 ile çarparsak bu bir doğal sayı oluyormuş. Hatta deneyelim isterseniz bakın. Kök 24 çarpı kök 6'yı deneyelim. Şunu bulmuştuk ya. 24'e ne demiştik? 4 kök 6 çarpı kök 6 olacak. 24 4 kök 6'dır. Kök 6'ları çarptım. 6'ya döndü. O zaman 4 kere 6 o da 24'e döndü. Bak doğal sayıya dönmüş oldu. Tamam, mevzu bu şekilde. Bir de kareköklü sayıları içeride şöyle yazıyorsa mesela içeride 24 yazıyor. Sen bunu 4 kere 6 yazdın ya, sonra bunu kök 4 ve kök 6 olarak ayırabiliyorsun. Bu da bir özellik olarak aklında kalsın. Evet, birkaç örnek çözdüm. Şimdi size sorular soracağım. Videonuzu durduruyorsun. Birinci ve ikinci soruyu çözüyorsun. İkinci de alan hesaplamanızı istiyorum. Evet, yeterli bu süre. Durdurduğunuzu kabul ediyorum ve çözmeye başlıyorum. Kök 3 ile kök 10'u çarp diyor. Dışarıda sayı yok. O zaman içeride çarpıyorum. 3 kere 10 30. Kök 30 dışarıya çıkmaz. Kaldı. Burada içleri birbiriyle dışları birbiriyle. Bunun dışında 2. Bununkinde 4. Bununkinde yoksa 1'dir demiştik. 2 kere 4 8. 8 kere 1 8. Dışarıda 8. İçeri geliyorum. 2. Şöyle hatta 2, 3, 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. İçeride 30. Yani 8 kök 30 oldu. Son soru. Negatif pozitif olması hiçbir şey fark etmiyor. Çarpalım. Dışarıda 4 kere eksi 5, eksi 20. İçeride 27 kere 3, 27 kere 3, 81'dir. Buradan 81 9'un karesi olduğu için 9 diye dışarı çıkar. Eksi 20 çarpı 9, pardon 8 değil. 9 o da eşittir. Eksi 180 cevabına ulaşıyoruz. Tamam, ikinci gelelim. Alan hesaplaması soruyor. Normal çarpma kuralı. Yani kök 32 ile 3 kök 2'yi çarpacağız. Çarpalım. Kök 32'yi hatta dışarı çıkarayım. Bak bu ne demektir? 16 kere 2 demektir. 16 dışarıya nasıl çıkar? 4 diye. Yani ben bunu artık 4 kök 2 diyebilirim. 4 kök 2 çarpı 3 kök 2 yapıyorum. Dışarıyı birbiriyle çarpıyorum. 4 kere 3 12. İçeriği birbiriyle çarpıyorum. 2 kere 2 4. Dışarıya 2 diye çıkar. Hatta yazalım sonra çıkaralım. 4 çıktı ya. Burası 12. Bu da dışarıya 2 diye çıktı. 12 kere 2 de 24 yapıyor. Evet, ilk sorumuzun cevabı 24. 2'ye gelelim. Burada da paralel kenarın alan formülünü bilmen gerekiyor. Kural neydi? Taban çarpı buna ait yükseklik yapıyorsun. Bu kadar, yani direkt ikisini çarpıyorsun kısacası. 7 kök 10 çarpı 5 kök 5. Çarpıyorum. Dışarıdakiler 7 kere 5 35. İçeridekiler 10 kere 5 50. Bu sonucu bulduktan sonra içeri bakıyorsun. 50 dışarı çıkar mı? 50 25 çarpı 2 olduğundan 25 5 diye çıkar. Yani burası 35 çarpı 5 kök 2 oldu. Burada da 35 ile 5'i çarparsın. 150, 25, 175 kök 2 cevabına ulaşırsın. Tamam. Olay bir şekilde. Gelelim bölme işlemine. Artık çarpmanın kuralını anladıysan bölmede de sana yardımcı olacak mantık birebir aynı. Kök dışı birbiriyle, kök içi birbiriyle. Olay bu kadar. Mesela kök 8 ve kök 2 yapacaksan 8'i 2'ye bölüyorsun. Kök içine şöyle alabiliyorsun bu arada bunu bak. 8 bölü 2 olarak alabiliyorsun. Burada da 8'i 2'ye böl. 4 yapar. 4 de dışarıya 2 diye çıkar. Olay bu. Burada yine aynı mantık. Kök dışı birbiriyle 12 bölü 6. Kök içi birbiriyle 30 bölü 5 yapıyorsun. 12'yi 6'ya böl 2. 30'u 5'e böl 6. Cevap 2 kök 6. Çok basit bak. Problem çok basit. Dışarısı birbiriyle, içerisi birbiriyle. Buraya geliyoruz. Yine aynı mantık. Kök 18, eksi 18, eksi 3. Eksi 18 bölü eksi 3. Kök içinde 21 bölü 7 yapıyorum. Eksi eksiye böl. Artı olur. 18'i 3'e böl 6. Kök içi 21'i 3'e böl 3. Cevabımız 6 kök 3 oluyor. Çarpmada hatırlarsanız bir şey demiştim. Eğer kök içinde mesela 2 kere 7 yazıyorsa sen bunu kök 2 ve kök 7 olarak ayırabiliyorsun. Aynı kural bölmede de var. Eğer içeride mesela 12 bölü 5 yazıyorsa sen bunu kök 12 bölü kök 5 olarak ayırabiliyorsun. E hocam bu benim ne işime yarayacak dersen şu işe yarayabiliyor bak. Bazen soruyor kök 16 bölü mesela 5 diyor. Sen bunu ayırdığında kök 16 bölü kök 5 yaptın ya. Bak buradaki 16'yı 4 diye dışarı çıkarabiliyorsun. Ama bu içerideyken dışarı çıkarılmıyor. Tamam, bu pratiği de bu şekilde kullanabiliyorsun. Bölme işlemi zaten kolaydı sevgili gençler. Şimdi size 4 adet soru sordum. Videonuzu durdurup çözmeye çalışın bakalım. Evet, herkes durdurdu ve çözdü. Kabul ediyorum. Hemen işlemimize bakalım. Kök 28 kök 4. Ne yapacağım? 28 bölü 4 yapacağım. 28'i 4'e böl kök 7.
İkinci 9 ve 3 var dışarıda. 9 bölü 3. İçeride 6 ve 2 var. 6 bölü 2. 9'u 3'e böldüm 3. 6'yı 2'ye böldüm 3. Cevap 3 kök 3. Tabii siz böyle yazmasanız da olur. Direkt çözebilirsiniz de. Mesela bunu öyle yapalım. Eksi 10'u eksi 2'ye böldüm. Eksi eksi artı yapar. 12'ye böldüm 5. Kök içine geldim. 60'ı 15'e böldüm 4. 4 dışarı çıkar mı? Evet. 2 diye çıkar. 5 kere 2 10 cevabına ulaşıyoruz. Geldik son sorumuza. Burada iki ihtimal çıkıyor karşımıza. Birincisi dışarıda 1 var. Hatta şöyle iki dal yapayım. Dışarıdakilerini böldüm 1 bölü 2. İçeridekileri böldüm 72 bölü 3. Buradan işlem yaparsak 1 bölü 2. 72'yi 3'e böl 24. 24'ü parçala. 24 nedir? 4 çarpı 6'dır. 4 dışarıya çıkar. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı içeride kaç kaldı? 6. Sonra buradan da 4 2'yi götürür. Şu burasını çarparsak paydası 1'dir. 4 bölü 2'den 2 kök 6 çıkar. Bak bu birinci ihtimal. Bu şekilde işlem yapabilirsin. İkinci ihtimal bu 72'yi parçaya ayırırsın. 72 nedir? Kök içinde 36 ile 2'nin çarpımıdır. Dışarı çıkarırsak 36 dışarıya nasıl çıkacak? 6 olarak. Yani bu ifadeye 6 kök 2 diyebilirsin. Bölme işlemi yaparsam kök dışı birbiriyle 6 bölü 2, kök içi birbiriyle 2 bölü 3. Buradan daha sonra işlem yaparsan 6 2'ye böl 3 kök 2 bölü 3. Fakat burada işlem çok tıkandı. Daha sonra 3'ü içeri alıyorsun, bölme falan işlem yapıyorsun. Çok karışıyor. Ondan dolayı en mantıklısı bu şekilde işlem yapmak. Evet, toplama çıkarmaya geçmeden önce içinde hem çarpma hem de bölme olan bir örnek daha çözelim isterseniz. İsteyen arkadaşlar kendileri durdurup çözebilirler. Bakıyoruz. Bize A, B ve C sayılarını vermiş. Burada A çarpı B kare bölü C'yi soruyor. Hemen bu tanımı yazalım yerinize. A yerine yazacakmışız kök 2. Kök 2 çarpı B'nin karesi yani kök 3'ün karesi bölü C'yi de aşağı yazacakmışız kök 6 olarak. Tamam. Şimdi buradan işlem yaparsak önce şu ifadenin değerini hesaplamamız lazım. Kare ne demektir? Kendisiyle çarpmak demektir. Kök 3 çarpı kök 3 9'dur. Kök 9 da dışarıya 3 diye çıkar. Yani burada gördüğümüz ifade 3'müş aslında. Kök 2 çarpı 3 bölü kök 6. Burada farklı çözüm yöntemleri var ama buradaki en kolay pratik size çarpmanın sonunda verdiğim bir kural vardı hatırlarsanız. Bak kök 2 çarpı 3'e aynen yazıyorum. Şu kök 6'yı içeride açarsam bu ne demektir? 2 kere 3 demek değil mi? Bunu da ayırabiliyorduk. Kök 2 ve kök 3 olarak. Bu işlemi yaptığımızda buradan kök 2'ler birbirini götürüyor. Son işlemimiz ne kaldı bakın? 3 bölü kök 3. 3 bölü kök 3. Fakat şıklarda böyle bir ifade yok. O zaman ne yapacaksın? Bunu kökten kurtarmak için bu paydayı aynı sayıyla çarpacaksın. Çarpalım. Genişletiyoruz. Yukarıyla hem aşağıyla çarpıyorduk. Kök 3'ü 3 ile çarp. 3 kök 3. Burada aşağıda kök 3 ile kök 3 çarp. Kök 9 yapar, o da dışarıya 3 diye çıkar. Daha sonra bu 3 bu 3'ü götürür. Bize cevap olarak kök 3 kalır.
Evet, son işlemimize geldik. Toplama çıkarma nasıl yapılır? Toplama çıkarmada da tek bir kural var sevgili gençler. Hani çarpma ve bölmede kök içleri birbiriyle kök dışları birbiriyleydi ya. Köklü sayılarda toplama çıkarma yapmak için tek bir kural var. O da sadece kök içi aynı olan sayıları toplayabiliriz. Mesela 2 kök 3 ile 5 kök 3 toplayabiliriz. Yani kök içi aynı olacak. Çıkarmada da aynı kural var. Fakat şöyle bir şeyle karşılaştın. 5 kök 2 artı 2 kök 3 ile karşılaştın. Burada biri kök 2, biri kök 3. Bunları kesinlikle toplayamıyorsun. Böylece kalıyor. Fakat kök içleri aynıysa toplayabiliyorsun. Bazı durumlarda kök içleri aynı olmuyor ama biz bunları a kök b şeklinde parçaladığımızda eşitlenebiliyor. O durumlarda da eşitleyip olabilenleri birbirine toplayıp çıkarıyorsun. Tamam, mevzu bu şekilde. Hemen örneklerimize bakalım. Diyor ki 3 kök 5 ile 2 kök 5'i topla. Mevzu şu kadar. Kök 5'leri aynıysa ben bu 3'leri ve 2'yi toplarım. Yani katsayılarını toplarım. 3 artı 2 5 kök 5. Yani elma düşün. 3 tane elma, 2 tane de elma, 5 tane elma yapar. Buraya geliyorum. Kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3. Hepsini toplayacağız. Burada kök 3'ün önünde bir sayı olmadığı için ne yazmıştık az önce? Olmayanın önünde 1 vardır. 1 elma, 3 elma, 4 elma diye düşünebilirsin. 1 elma burada, 3 elma burada, 4, 4 de burada 8. 8 kök 3. Çıkarmalı olursa hiçbir şey fark etmiyor. Yine bu olmayanın önünde, sayı olmayanın önünde 1 yazıyorum. 6 tane elmadan bir tane çıktı 5. 5 taneden 7 tane çıktı eksi 2. Eksi 2 kök 5 gibi düşünüyorsunuz. Dediğim gibi eğer katsayısı yoksa 1 olarak alacaksın. Bir de toplama çıkarmada eğer kök içi aynı değilse sakın toplamaya çalışma. Bakalım mevzuyu anlamış mıyız? Hemen videonu durduruyorsun ve ekrandaki soruları çözüyorsun. Evet, durdurdum ve çözdüm kabul ediyorum ve hemen cevapları bulmaya başlıyorum. Kök 2, kök 2, kök 2. Bunun önünde ne var? 1. 5 kök 2, 3 daha 8. Bir tane çıkardık 7. 7 kök 2. Bu 3 kök 12, bu kök 27. O zaman hocam toplanmaz çıkarılmaz. Bu 12, bu 27 demeyeceksin. Ne yapacaksın? Bunları en sade halinde yazacaksın. 12 ne demektir? 4 çarpı 3 demektir kök içinde. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 3 çarpı 2 kök kaç yaptı? İçeride 3 vardı. 3. Bu da ne yapar? 3 kere 2 6. Yani bu 6 kök 3'tür. Hatta sileyim direkt oraya 6 kök 3 yazalım. Sorumuz karışmasın. 6 kök 3 eksi. Kök 27'yi de şurada bulalım. 27 ne demektir? 9 kere 3 demektir. 9 dışarıya 3 diye çıkar. Demek ki bu da neymiş? 3 kök 3. Bak artık parçalayınca ne oldu? Kök 3'e kök 3. 6 tane kök 3'ten 3 tanesini çıkarırsam 3 kök 3 kalır.
Zıplamıyorsun olmuyor diye zıplamak yok. Geldik buraya. 3 kök 45, 2 kök 80 ve 75. Şuradaki 5'ler sana ipucu verecektir zaten. Demek ki içeride kim kalacak? Ortak olan kökümüz 5 olacak diyeceksin. 45 nedir? 9 kere 5 demektir. 9 dışarıya 3 diye çıkar. Dışarıda da 3 var. 3 kere 3 9 yapacak. Burası 9 kök 5. Birinci tamam. Anladınız değil mi? Bak bu 9 kere 5'ti 3 diye çıktı. 180. 180 de 36 kere 5 demektir. 36 dışarıya 6 diye çıkar. Dışarıda da 2 vardı. 2 kere 6 12 oldu. 12 kök 5. 75 ne demektir? 25 kere 3 demektir. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 5 kök 3. Şimdi toplamaya başlıyorum. Kök 5, kök 5, kök 3. Bak dikkat, bu toplanmayacak demek ki bu kalsın. Kök 5 olanları topluyorum, çıkarıyorum. 9 kök 5'ten 12 tane çıktı. Eksi 3 kök 5 artı 5 kök 3 olarak bırakıyorsunuz. Sakın bunları birbirine eklemeye çalışmayın. Tamam. Son sorumuza gelelim. 2 artı 12. 12 ne demektir? 4 kere 3. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Yani burası 2 artı 2 kök 3 oldu. Buraya geliyorum. 27 ne demekti? Şurada zaten bulmuştuk hatırlarsanız. 3 kök 3 demek. Burada şu işlemi yapıyorsun. Bak bu eksiği içeri dağıtıyorsun. Eksiği buraya dağıtırsam ne olur? Eksi 3 kök 3. Bu eksiği buraya alıyorum. Eksi eksi artı 5 yapıyor. Bazen arkadaşlarımız işlem yaparken eksiği sadece şuna var sayıyorlar. Bu eksi 5'e saymıyor. Bak burada parantez var. Bu eksi her ikisine aittir. İçeri dağıtacaksın açarken. Elimizde sayılarımız var. 2 ve 5. Bir de köklülerimiz var. 2 kök 3, 3 kök 3. Köklüler kendi arasında, normal sayılar kendi arasında. 2, 5 daha 7 artı. Köklerimiz 2 kök 3'ten 3 kök 3 çıktı. Artı değil o zaman eksi diyeceğiz. Eksi 1 kök 3 diyeceğiz. Tamam, cevap bu şekilde. Toplama işlemi çarpma bölmeye göre biraz daha zor. Çünkü için içine hem tam sayılar giriyor hem de dönüştürmen gerekiyor. A kök B şeklinde falan yazman gerektiği için biraz zorlanabiliyorsunuz. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevapları yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca takıldığınız konu olur, paylaşmak istediğiniz başka bir mevzu olsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ödeviniz sayfa 82, 83, 90 ve 91'deki alıştırmaları yapıyorsunuz, testleri. Kendi kitaplarınızdan test çözecekseniz de en az 4 test çözüyorsunuz. Videolarımız devam edecek sevgili gençler. Her pazartesi saat 8'de yayında oluyor. İzleyemezseniz başka günde izleyebilirsiniz. Seri olarak devam ediyoruz. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Destek olmak için de beğeni ve paylaşım yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.